Merhaba arkadaşlar, ben Biostar. Bugün sizlerle Survival, Sade Survival yapıyoruz. Yanımda Cihan var. Evet, Cihan.
Efendim.
Cihan.
Abi.
Bahadır da gelecek ama sonra. Şimdi işi var. Bir yarım saatçik sonra gelecek.
Oha, demir dedim, önüme demir çıktı.
Demir. Adamlar çok küçük
Biz
Madem küçük ya.
ya.
videoda ağaç toplama falan işlerini yapmayalım dedik. Yani birazcık taş topladık falan filan. Yani öyle sıkıcı şeyleri hallettik.
Gelirim.
Görüşürüz, görüşürüz, öpüşelim.
Benim sesim az mı geliyor?
Geliyor.
Evet, biraz.
Bir dakika.
İnekçikler, inekçikler. Gel lan buraya. Kafanı okudum. Oha, buradaki ineklerin hepsini katledeyim mi? İnekçik. İnekçik.
Koyun bulsana sen.
Kime koyayım?
Koyun. O ne lan?
Ben hemen bir ev yapmaya başladım ya. Küçük bir kulübe yapıyorum.
Ha. Ana at buldum.
Ben küçük bir kulübe yapıyorum.
Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum.
Gelsene eve.
TP diyorsun.
Ne haber?
Al.
Allah'ım yarabbim.
Al şunu.
Ver.
Yemek ver. Yemek ver.
Çabuk yap, çabuk evi yap.
Niye oğlum?
Aga yap.
Ben milletin ağzına vururum. Hadi yavrum.
Bitti, sen devam etsene. Bende var oğlum.
Yok.
Yaptım ben. 3 tane yapmıştım hatta.
Tamam, ben seni inek keseceğim. İnek.
Oğlum ben kestim. Gel pişireceğiz onu sadece.
Dur, ben bir tane kendim kestim. Kendim kestim. Allah'ım. Al Mert hediye. Mert. Al ev hediyesi.
Eyvallah.
Yemek. Al sen ye.
<coughs>
Kanka ben sana attım abi.
Tamam.
Yemek. Ha. Yemek. Zombiler. Fıçık fıçık yoksa gelseniz ama. Yiyorsa gelseniz ama. Çık lan. Al. Hadi.
Odun topla.
Oo.
Odun toplayalım abi.
Oo. Sakin. Gel lan ağzına vurayım. Gel. Ağzına vurayım gel. Gel lan ağzına vurayım gel. Ta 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 ta. Ta ta ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Yemek. Ağzına vurayım yemek ver. Çık yemek alacağım. Lan yemek nerede?
Al.
Tamam. Tamam.
Aa, Enderman'i kesek ya. Enderman Allah cezanızı vermesin.
Tamam. Şimdi ben biraz daha sesli konuşayım değil mi?
Aa dur. Aynen.
Tamam dur. Bekle o zaman. Oldu da bitti. Kılıç yok mu kılıç? Şuraya da. Ne oldu lan? Anam beverek. Lan git.
Enderman.
Ayaklarına vur ayaklarına.
Kestim. Ender incisi.
Ağzına vurayım seni. Ağzınıza vurayım sizin ben.
Ender incisi.
Senin de ağzına vurayım ben.
Ender incisi.
Pataküt. O üçe tek dalıyorsunuz ha.
Hadi End'e gidelim.
Gelin lan hadi. Hadi gelsene.
Hadi bir tane Ender incimiz var.
Hadi gelsene.
End'e gidelim.
Hadi. Hadi. Come on.
Allah.
İnek senin de ağzına vurayım ben.
Allah. Allah.
Creeper senin de ağzına vurayım ben.
Allah.
Patlasana lan adamsan. Skeleton. Ok sıkma it, ok sıkma, ok sıkma.
Ok atma uç.
Lan Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ölüyorum. Öl lan it. Git. Ha, patla patla. Helal olsun. Gel lan gel. Fake. Ta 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 ta.
Allah. 3 tane skeleton.
Lan ok sıkma, ok sıkma. 2 dakika ok sıkma sen. Anam bebelek. Allah kanka cadı. 2 tane cadı. Allah'ım yarabbim 2 tane cadı zehirlendim. Allah. Allah'ım yarabbim.
Hadi. Hadi öldürürsün.
Allah'ım yarabbim.
Hadi koçum. Öldürürsün. Hadi. At okunu. Vur lan. Gerizekalı. Vursana.
Fitikiyu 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 fitikiyu. Kanka 1,5 kalp.
Vurursun lan.
1,5 kalp.
Lan gelme gelme gelme.
Öldüm ki.
Gibi ben turaya
Allah'ım!
Allah'ım peşimde skeleton var.
Allah kahretsin.
Allah'ım yarabbim peşimde skeleton var. Oha.
Skeleton. Geliyorum arkandayım.
Allah.
Oh, ay ne oldu?
Allah'ım.
Allah Allah, sen kime sıkıyorsun lan ok?
Yeni ağzına vururum ben.
Ben. Gel lan buraya.
Buraya. Oksa
Aklım yavrum gel.
kan abi.
Hadi.
Baksana baksana okun çıktığı yerlere bak.
Okun çıktı.
<laughs> Kulak olmuş lan.
Arkandan bebek.
Bebelek geliyor.
Bebelek. La bebelek. Veledü zina.
Öyle deme, öyle deme.
Niye? Öyle değil mi?
Onun anlamı kötü.
Biliyorum ondan. <laughs> Sen söylemiştin.
Onun anlamı kötü. Gel lan it.
<laughs>
Creeper. Creeper patlama. Tamam patla. F5 ile oynuyorum ben şu anda ben.
Zombi.
Uhu. Geleyim yardıma.
Vay, ben de sizi arıyordum. Yok lan. Allah.
Oha.
Pardon, sana vurdum.
9 nerede?
Kuzey gel.
Anam at. İp getirsene kanka, at hırsızı olacağım ben. Oha. Lan 4 kalbim kaldı, ölüyorum.
Yakında mı atlar? Atlar yakında mı?
Oğlum burada yanımızda ya.
Ha, alırız o zaman. Aa, endermeni keselim gel.
Ha?
İki tane var.
Enderman'in ağzına vurayım ben.
İki tane var. Birini sen al, birini ben alırım.
Enderman'in ağzından vuram.
Bu.
No.
Ta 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 ta. Hadi come on, come on, hadi sene, hadi sene.
Ya oğlum diğerini al.
Osurma. Osurma it.
Diğerini al sen.
Osurma it. Hadi come on, come on, hadi sene. Hadi come on, come on, hadi.
Oğlum yüzüne vurma, ayaklarına vur.
Hadi. Osurma it. Oğlum o gelecek, gel gel. İt.
Kaç tane var sende ender incisi?
Bir.
Atsana. 3 olsun. Şimdiden ende gitme yollarını la alsana.
Al. Bu da hediye.
Allah.
<laughs>
Vay
Allah
Köpek servis.
atlar. Vay atçıklar.
Odun kes.
sene.
Aga onu keseceğim de rahat bırakmıyorlar ki.
Allah'ım.
Allah
Allah okçu.
ağzına vururum çocuk ben.
Uy. Gel lan buraya, sen de senin ağzına vuracağım. Allah'ım kılıcım kırıldı. Git lan bebelek.
Atayım, gel yanıma.
Seni Allah'tan ya. Allah creeper. Evin yanında creeper var. Patlama Allah rızası için. Allah Muhammed aşkına atma oğlum.
Patlatma onu, patlatma onu.
Uhu. Çok tatlı oldu.
Bir vuramadın gerizekalı.
He?
Okçuya diyorum.
Suda sıkıştı bak.
Ay okçu. Kanka peşimde okçu var, kılıç ver.
Kanka gel, neredesin?
Koş
Bekle koşuyorum.
Eve doğru geliyorum ben.
ben de yanına.
Hah gel.
Ratata ratata kılıç ver.
Allah okçu, Allah cezanı vermesin.
Ratata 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 ratata. Oha bir kalp.
Kim vurdu?
Vur bana.
Vurayım mı? Ah.
Sağ ol.
Zevkle. Lan Allah cezanı vermesin seni. Git lan. Git lan.
Allah.
Vursana şuna.
Allah.
Suda kaldım.
Alayım mı?
Dal.
Nerede?
Önünde ya.
Abi bende bug oldu.
Allah creeper geliyor.
Kanka yanında creeper var.
Anam, anam arkadaş olduk. Anam arkadaş olmuştuk biz.
Gel buraya gel. Gel ok.
Gel gel gel.
Ok sıkma it, ok sıkma.
Ne yapıyorsun lan? Ne sıkıyorsun oğlum? Sis atma hoş.
Arkadan <laughs> da aldım.
Bak ya, ok atmasana bak. Adam gibi konuşabiliriz.
Abi bak var ya şey, yeni şeylerde sürümlerde yeni sürümlerde bunların nişancılığı arttırıldı.
Creeper geliyor. Creeper. Nasıl? Daha iyi mi oldu?
Harbi abi. Evet abi, tak vuruyorlar yani. Çektiği an vuruyor. Çek. Abi iki tane creeper, üç tane creeper. Birini patlattım. Ağzına vuruyorum diğerini.
Neredesin?
Diğerinin ağzına vurdu. Üçüncü creeper'ın depar Cihan.
Önce ayaktan
Diğer creeper'ın de ağzına vururken diğer creeper'ın bir tane daha creeper geliyor.
At yarışı sanki amına.
Üç tane zombi, bir tane creeper. Dördüncü iskelet geldi.
Birinci iskelet geldi. Vurdum ağzına. Bir tane daha zombi.
Bir tane daha köylü.
Ve Cihan kazanıyor.
Aha yedek adam geldi.
Bir kalan
Yedekten adam geldi. Onu da kestim.
ana geldi.
Ana abi bir tane daha yedek geldi. Ha bunun da ağzına vurdum. Ben de video çekmek istiyorum.
Çek.
Şey.
Hayır, şey.
Hayır ben şimdi çekmeyeceğim. Ben video çektim ama koymadım.
Ben canım koymak istemedim.
Kazma, ha kazmam varmış.
Abi bizim koyun falan bulunması gerekiyor ayrı.
Ana demir.
Ben koyun arayışına çıkıyorum.
Bu ne lan? Lan git. Git lan. Allah'ım ya Rabbim de git. Allah iskelet var. Allah creeper var. Allah'ım ya Rabbim ne oluyor? Değil mi oldu? Senin yüzünden oldu bunlar hepsi. Gel lan.
Nasıl şerefsiz.
Kimin yüzünden?
Şerefsizin çocuğu.
Vay şerefsizin çocukları. Ama bayağı bir odun topladım ya.
Ben demir topluyorum. Madencilik benim işim.
Ben bir eve gideyim, chest'e boşalayım. Bir zevke geleyim.
Benim yine karnım acıktı. Zombi eti yiyeceğim.
Sonra videoda madene gideriz ya. Videoda gidelim de sonra şey olmasın.
Sonra diyorlar sen neden bu kadar nereden bu kadar diamond buldun sen diyorlar. Demiyorlar ama. Desenize.
Hileci, adi, pislik, şerefsiz.
İt, köpek, sen hilecisin, oynamayı bilmiyorsun, noob diyorlar. Lan yürüyün gidin. Ben noob değilim. Mert noob. Noob olan Mert.
Aga hadi eve düzenleyeyim biraz.
Ben demir topluyorum.
Vay, baltayla fırını kırmaya çalışan ilk Türk insanı.
İlk Biostar. Kanka ben bayağı buldum da. Bir skeleton sesi geliyor, bir örümcek sesi geliyor bana.
Ha, gel sana demir kılıç yapayım.
Bende 16 tane demir var. Sen ne ayak?
Gel de pişirelim o zaman.
Tamam. Demir. Ama daha topluyorum ben yani. Burada bayağı daha var. Aynen bir skeleton bir şey var burada.
Tamam o zaman topla sen.
Şimdi şu skeleton'ı ben uzaktan kesersem çok baba olur. Tabii kesemeyeceğim. O ayrı. Allah kahretsin. Atla aşağı. Dal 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 dal. Gel lan buraya it. Tamam. Creeper amca nasılsın? Git aşağı. Fall damage'den ölmedi it. Mert kanka ben bayağı büyük mağara buldum.
Şunu da alayım.
Gel istiyorsan.
Tamam kanka geleceğim.
Bir kendine demir kazma falan. Biraz da odun getir. Bir de yemek. Bir de torç. Ya da torça gerek yok. Zaten aydınlık. 1.7.2'lerde öyle.
Yok ben biraz torç yapayım da yine ne olur ne olmaz.
Ama bana kazma getir. Kazmam kırıldı kırılacak.
Tamam.
Ve 32 tane demir.
O zaman şunu alalım.
Allah'ım yarabbim git şuradan itin oğlu.
Şuradan.
Gel lan buraya şimdi. İt oksu kanka acil yemek getirmen lazım. 5 kalple dolanıyorum. Peşimde kafamda örümcek atladı. Kafamdan örümcek atladı.
Tamam geliyorum.
Allah'ım yarabbim git. Burada değişik madenler var. Ve demir. Abi kazma getir, kazmam kırıldı.
Geliyor.
Ve burada demir var. Hem de bir sürü. Demir. Aa bende crafting varmış.
Geldim.
Üstümde crafting taşıyorum. Düşün artık. Ne kadar fanteziyim ben. Bak crafting. Kanka demir ya da boş ver.
Demir topluyorum var.
Tamam tamam topla.
Gel vereyim.
Yok yok sağ ol.
Al kazma.
Ne kazma?
Gel.
Ne kazma? Elmas mı? Ne bu?
Taş.
Bende kazma var ki.
Al yemek almayacağım mı?
Ay yemek de var aynen. Arkandayım reis. Ver. Dur tamam yeter yeter.
Şu lav var.
16 level oldum lan ben.
Bende 11 level var.
Kaç?
11.
Lan millet kapışa kapışa.
Acaba bitirsem mi burada ya? Uzun olmasın. Atması sıkıntı oluyor.
Mert çalışma alanını göster sonra kapat videoyu.
Ben burada bitireyim sonra yeniden açayım peşine.
Abi bir dakika, bir dakika bunu göstermem lazım.
Neredesin?
TP lan bana.
Allah.
Burası benim çalışma alanım. Yani demir kazma yeri.
Burada çalışıyor musun sen?
Ha, demir kazmaya geldim buraya.
Ne çalışıyorsun lan şerefsiz?
O kadar güvenli bir alan yaptım ki kendime.
Anam ok atıyor, ok atıyor.
Hiç yok. Allah'ım yarabbim. Git öl it. Öl. Kazmayla da alın. Tamam bitirebiliriz. Aa demir. Allah çakıldım. Aa lav. Aa su. Aa şey. Neydi lan bunun adı?
Diamond.
Tahtalardan şey.
Diamond.
Tahtalı köy.
Diamond. Diamond.
Tahtalı köy. Oha.
Diamond de bana.
Oha lan yardım et. 10 tane örümcek. Çüş yürü git.
La yürü git. Yürü git. Yürü git.
Gelin lan.
Oha aşağısı çiçek dolu.
Çiçek.
Aga sen dur, burada bitireyim ben.
Kimse yok mu başka? Tamam.
Aga. Evet arkadaşlar, Sade Survival'ın birinci bölümünün sonuna geldik.
Ana. Ana.
Görüşmek üzere. Bay bay.